ALEMBEY Mahallesi Muhtarı Mustafa Öztürk, Altınordu Belediye'mizin yapmış olduğu beton çalışmasında Aşkın Başkanımız kendilerine mahallem ve şahsım adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yollar çok güzel oldu. Aşkın Başkan'ın çalışmalarından ben şahsen çok memnunum. Nezdinizde çok teşekkür etmek istiyorum. Her konuda ne olursa olsun. Aşkın Başkanımız her tarafta var zaten. Hem tarımda bile yani destekte vatandaşlarımızın yanında, vatandaşlarımızın meclislerinin yanında, her şeyinde vatandaşlarımızdan beraber yapmış olduğu çalışmalar gerçekten mükemmel. Aynı şekilde devamını diliyoruz kendisinden. Biz şahsen, ben Alembey Mahallesi muhtarı olarak şahsım adına, mahallem adına kendisine çok teşekkür ediyorum. Camimize de yardımcı oldu. Allah razı olsun kendisinden.
Bir şey söylemeye söz bile bulamıyorum. Yani Allah razı olsun Altınordu'dan Aşkın Başkan'a öyle bir nasıl bir teşekkür etsem yani kelime bulamıyorum. Allah razı olsun. Şu hali, önceki halimizi herkes biliyordu zaten. Çok şükür bir yola kavuştuk sayesinde.
Altınordu Belediyesi'ne bu hizmetinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Yol medeniyettir derler. Gerçekten medeniyet yolunda çok önemli bir adım ve önemli bir hizmet. Bu hizmetlerinden dolayı Altınordu Belediyesi'ne tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Milletimiz adına yapılan her şeyin güzel olduğuna, doğru olduğuna inanan bir kişiyim. Her özellikle yol konusunda, çünkü yol hep deriz, medeniyettir, kolaylıktır. Biz işlerimizi kolaylaştırdığını düşündüğümüz için yıllardan beri beklediğimiz bir şeydi. Bu beklentiye de cevap verildiği için konuyla ilgili emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Yolumuzun yapımında başta Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören olmak üzere tüm emeği geçenlere canı gönülden teşekkür ederiz. Yolumuz gerçekten güzel oldu.
Önceden büyük sıkıntılarımız vardı. Çok şükür Allah bu sıkıntıları giderdik. Şu anda huzurlu bir yola kavuşmuş olduk.
Köyümüze Altınordu Belediye'miz beton yol döktü. Bu hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz başkanımıza.
Yapılan her hizmet bu millete hizmettir. Ben öyle değerlendiriyorum. Şu anki pozisyon mahallemiz için iyi. Teşekkür ederiz Aşkın Başkan'a. Allah razı olsun.
Yaptırdı, Allah razı olsun. Yollar biz ki bak ne kadar güzel oldu. Yolumuzu memnun etti. Söyledik, bizi kırmadı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Tuttuğunu da altın etsin. Aşkın Başkan'a teşekkür ederim.
Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ederiz. Yollarımız güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Aşkın amca teşekkür ederiz. Köylerin yolları çok güzel oldu. Skuterımla istediğim hızla çok güzel gidebiliyorum.
Başkana teşekkürler.